Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda Kavaklı Köy yol güzergahındayız. Ergani ilçemizin köylerinden bir tanesi olan Kavaklı Köyü'ne hareket edeceğiz. İzleyenler, şu anda köylerimizi ziyaret ederken Kavaklı Köyü'ne geldik. Değerli izleyenler, Kavaklı Köyü'nde çekimlerimiz devam ediyor. Yine bir arkadaşımızın yanında, sevgili muhtarımızın kardeşinin yanındayız. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Mehmet Veysi Acar.
Muhtar Bey'in kardeşi. Muhtar yok mu?
Muhtar herhalde bugün işi nedeniyle e, Siverek'e gitti.
Ee, isminizi bir daha alabilir miyim?
Mehmet Veysi Acar.
Mehmet Veysi Acar. Mehmet, e, bizim bugün Kavaklı Köy, sizin köyündeyiz.
Evet.
ERGANİ MEDYA olarak.
Evet.
E, Mehmet Bey, e, şunu diyelim. E, köyümüze parke taşları yapıldı.
Evet.
E, Ergani İlçe Kaymakamımız Sayın Ahmet Karaaslan Bey ve ekibi tarafından.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bu konuda söylemek istediğim şey özel, öncelikle Kaymakam Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Kaymakam Bey'e, ekibine bu hizmetlerinden dolayı ve çok memnunuz bu parke taşlarının köy içlerine yayılması. İki ay evvel de e, köyün dışındaki evlerin yolları kumlarla her şey tamamlandı. Kaymakam Bey'den de çok memnunuz, ekibinden de çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz. E, bizim şu anda köy olarak e, yol sorunumuz vardı. O büyük ölçüde halledildi. Şu anda köy olarak hiçbir sorunumuz yok. Biz tekrar emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. İyi misin?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İsminiz neydi?
Mehmet Acar.
Mehmet Acar. Yaş kaç dayı?
seksen iki bin dokuz yüz kırk doğumluyum.
bin dokuz yüz kırk dokuz, seksen iki maşallah, Allah uzun ömür versin.
Benim hanımım da bin dokuz yüz otuz beş doğumludur.
Ee, şimdi Ee, Ergani İlçe Kaymakamı Sayın Ahmet Karaaslan köy içerisinde şöyle parke taşları döşedi.
He.
Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
E, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet.
Biliyor musun? Allah devletimize vazal vermesin. Vallahi her beş vakit namaz kılayım. Türkiye'ye, o Muhammed'in ümmetine hep dua edeyim.
Evet.
Allah bize, devletimize yardımcı olsun.
Devletimize bize Amin.
Diyeyim kuraklıktan, afattan, beladan, yangından korusun.
Savaştan. Amin.
Ha, bizim Türkiye ve bizim Muhammed ümmetine, Müslüman ülkesi, hiçbir Avrupa ülkesi dostumuz yoktur.
Amin. Hiçbir Avrupa dostumuz yok dediğin gibi.
He, yoktur.
Doğru diyor söylüyorsun.
Amerika fesattır. Amerikan milleti birbirine bırakırlar.
Evet.
Hey, Allah etmese gözü keseler, şimdi çoktan bize bastırmıştırlar.
Değil mi?
Ya.
Biz birlik, beraberlik içerisinde birbirimize kenetlikten sonra Allah'ın izniyle başaramayacağımız hiçbir iş yoktur.
Yine Türkiye'de yine Allah'ın dostu mümin var, mümin.
Evet.
Allah'ın dostu var.
Evet.
Eskideki padişahlar hep mümindiler.
Evet.
Ama şimdikiler değil.
Evet.
Şimdikiler kendi şeylerini işi birbirine çekişme yapıyorlar partide.
Evet.
Halk Partisi, AK Partisi, Hareket Partisi, ne Partisi. Allah sonumuza hayır getire.
Amin.
Ha.
Amin.
Allah'ın sayesinde, devletin sayesinde biz burada yaşıyoruz.
Amenna.
Gece gündüz kapımız açık, Allah'a şükür.
Ne güzel. Ne güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Allah'a çok şükür.
Kavaklı köyünde değerli bir amcamızın yanında sizlerle çay tadında da güzel bir muhabbet ettik. Peki, teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Kavaklı köyünde de çekimlerimizi tamamladık. Bir sonraki köyümüzde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.
Valla zirafe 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 Ay le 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 zirafe le zirafe Geli gundyan u cirana hacı derde zirafe nediti. Valla bejna zirafe le kurtem le zirafe le dreja kaydaya gundino. Ay tırsım berkani ke betel bişkele le zirafe.
Valla genli kundiyan cirana ve zerabın biçime bajarı Ayntabi.